Merhaba herkese, ben Kayla. Eğer bu videoyu izliyorsanız %99 Bilgi Üniversitesi'ne bu sene başlıyor oluyorsunuzdur. Öncelikle hoş geldiniz hem videoma hem de Bilgi Üniversitesi'ne. Ben bu sene yeni medya ve iletişim bölümünden mezun oldum fakülte birincisi olarak ve aynı zamanda yüksek lisansıma da yine Bilgi'de devam edeceğim ve ben de okula yeni geldiğimde çok heyecanlıydım ve aklımda birçok soru vardı. O yüzden sizin aklınızdaki soruları biraz gidermek için böyle bir video yapayım dedim. Yani sizin aklınızdaki sorular diyorum ama 78 abonem var. O yüzden daha çok benim okulu tanıtma ve genel böyle akla gelebilecek soruları cevaplamam gibi olacak. Kaçırdığım bir şey olmasın diye telefonuma da bakacağım ama aklınızda başka bir soru varsa direkt aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi öncelikle kampüslerden başlayalım. 3 tane kampüs var. Santral herkesin ilk başta gelmek istediği, Dolapdere ve Kuştepe. Ben açıkçası Dolapdere ve Kuştepe hakkında bir yorum yapamayacağım. Çünkü hayatımda hiç o kampüslere gitmedim. İlk başta bir İngilizce dersi var herkesin almak zorunda olduğu akademik İngilizce. Bilet sınavında belli bir puanın üstünde alırsanız bundan muaf olabiliyorsunuz. Ben de aldığım için muaf oldum ve Dolapdere'ye gitmek zorunda kalmadım. Ama bildiğim kadarıyla Dolapdere'deki bazı dersleri zaten direkt santrale taşımaya başladılar. O yüzden belki Dolapdere'ye hiç gitmeniz gerekmiyordur artık, bilmiyorum. Ama bu baştaki akademik İngilizce hakkında nasıl zorluğu falan hiçbir yorum yapamayacağım. Sadece bazı arkadaşlarım çok fazla sunum yaptırdığını söylüyordu hocanın ama bilmiyorum yani kime göre neye göre. Santral kampüsü bence çok güzel. Aşırı büyük bir kampüs diyemem. Mesela Koç Üniversitesi'ni gezdiğimde lisede hani kaybolmuştum. Aşırı aşırı büyüktü. Şimdi ona göre kıyasla o kadar büyük bir kampüs değil. Hani böyle içinde kaybolacağınız bir yer bekliyorsanız değil. Ama hani bunalacağınız bir yer de değil. Çünkü hem yeşillik var, hem çok fazla kafe var ve yemek yeri var. Hani böyle biraz daha dengede her şey. Bence tam olması <laughs> gerektiği gibi kampüsü çok seviyorum ben. Şimdi yemek ve içecek demişken bunu da hemen söyleyip aradan çıkarayım. Bence okuldaki yemekler bana göre pahalı. Mesela ben her gün okulda yemek yemem, yiyemem. Ve birçok kişi okuldaki yemek fiyatlarından şikayetçi zaten. İçecek olarak ise işte farklı kafeler var. Lab diye bir yer var. Ben B-Lab diyorum. Tam olarak <laughs> nasıl okunuyor bilmiyorum. Ben genelde oradan çay latte içiyorum. Aşırı güzel. Bu bir <laughs> öneridir. Lab'den çay latte ya da direkt çay. Ama onun dışında Cafe Nero da var. Ben Cafe Nero veya Blab'i tercih ediyorum. Bence herkesin genel olarak aklına ilk gelen şey yurt dışı olanakları nasıl, staj olanağı tanıyor mu gibi sorular. Öncelikle Erasmus yapabiliyorsunuz. Ben yapmadım, <laughs> alındım ama gitmedim. Her neyse orası çok ayrı bir konu. Yani medya bölümü için konuşuyorum. Üniversite, okul Tercihleri gayet okeydi. Farklı farklı ülkelerden okullarla anlaşmaları vardı. O yüzden bence Erasmus seçeneği gayet iyi. Staj olarak ise yani böyle aşırı aşırı mesela staj maili gelmiyor. Ama arada bir işte staj ilanı diye mail geliyor ve Instagram'larını da paylaşıyorlar. Bir kere paylaştıkları ilandan staj <laughs> bulmuştum. O yüzden galiba kötü bir şey söyleyemem. Yani sonuç olarak buldum ve birkaç ay staj yaptım. Okulda aynı zamanda part-time öğrenci olarak çalışabiliyorsunuz. Ben kütüphanede çalışmıştım ve gerçekten keşke daha önceden bilseydim, ben son senemde çalıştım. O kadar güzeldi ki yani kütüphanede çalışmanın verdiği <laughs> hazzı size anlatamam. Parası çok yüksek değildi. Haftada 5 veya 10 saat çalışıyordunuz. Ben daha çok parasından <laughs> dolayı ayrıldım. Çünkü hani haftada 10 saat çok az ve hani keşke full time çalışabilsem dedim kütüphanede. Ama staj yapmaya başlamadan önce bence okulda çalışabilirsiniz. Ben diyorum keşke hep kütüphanede kalabilseydim diye. Gelelim öğrenci kulüplerine. Bence çok fazla öğrenci kulübü var. Ama ben hiçbirinin çok fazla <laughs> aktif olduğunu görmedim. Yani kesinlikle daha aktif olmalılar. Hani etkinlik yapıyorlar, sonra 2 ay ortada yoklar gibi bir durum oluyor. Tabii ki bir öğrenci kulübü yönetmek çok zordur eminim ki. Ama daha aktif olabilirlerdi. Yani böyle bir kulübe girip wow çok eğlendim diyen çok bir kişiyi de görmedim açıkçası. Yani benim beklentilerimi öğrenci kulüpleri karşılamadı. Bir de herhalde ders saatleriyle çakışmasın diye çoğu etkinlik daha akşam saatinde oluyordu ve hani Bilgi Üniversitesi'nin konumu çok merkezi bir yerde de değil. Eve geç dönmek istemeyenler için de pek uygun olmayabiliyor. Bu yüzden bence hani daha erken saatlerde ve sık yapılırsa hani o gün dersi olan gelemezse başka bir etkinliğe gelebilir. Yani aklı orada kalmaz gibi bir şeyle çözülebilir bence. Ben yine böyle bir galiba yıl üzerinden soru cevap mı yapmıştım? Böyle bir şey yapmıştım ve birisi insan tiplemesini sormuştu ve demişti ki çok şımarık varmış gibi geliyor demişti. Yani şimdi şöyle bir şey var. Her yerde her tarz insan tipi var. Mutlaka çok tiki, çok şımarık insanlar da vardır ama hani çok mütevazi, çok arkadaş canlısı insanlar da var. Ne okula giderseniz gidin karşılaşacağınız birçok insan tipi var. Çünkü herkes <laughs> aynı değil yani. Herkes çok farklı ve kendine has. Ama spesifik olarak ya arkadaş edinemezsem diye düşünüyorsanız bence hani biraz daha az <laughs> endişelenin. Çünkü benim tanıştığım insanlar en azından genelde gayet arkadaş canlısı. Evet, derslerin işleyişi olarak. Şimdi derslerin çoğu İngilizce. Ancak şöyle çok durum yaşadığım oldu. Sınıfta yabancı öğrenci olmayınca Türkçe'ye geçen oluyordu. Ya da bir hocanın İngilizcesi yetersiz olduğu için hani yarı Türkçe yarı İngilizce konuştuğu oluyordu. Bunları yaşadık. Ama aynı zamanda yabancı öğrenci olmamasına rağmen dersi İngilizce yapan, hani olması gerektiği gibi İngilizce yapan öğretmenler de çok vardı. Ama genelde anlamayanlar için, atıyorum İngilizce bir şey anlamadınız, zor geldi.
Türkçe özetler misiniz deyince de genelde hocalar özetliyor. Yine başka bir soru cevap videosunda sorulan soru yan dal, çift dal nasıl, imkanlar nasıl? Ben okulun yan dal ve çift dal imkanlarına bayılıyorum. Çünkü neredeyse her bölümde yapabiliyorsunuz. Tabii ki gereksinimleri var. Yani bazı özel gereksinimi olan bölümler var. Ama onun dışında genelde çok kolaylıkla yan dal, çift dal yapabiliyorsunuz. Tabii ortalamanızın da yüksek olması lazım. Gelelim seçmeli derslere. Mesela siz bir seçmeli ders almak istiyorsunuz ama sizin departmanınız değil, sizin bölümünüz değil. Hocalar genelde izin veriyor. Ben daha önce benim departmanım olmayan bir seçmeli ders almadım. Ama mesela benim bir tane arkadaşım, ben medya okudum, medya okumuyor ama medya dersini özel izinle aldı. Yani önceden hocaya mail atıp yer ayırtmanız, yer açtırmanız gerekiyor. Bunu da buradan söylemiş olayım. Video aşırı uzun olmasın ve insanları sıkmasın diye aynı zamanda çat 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 ilerliyorum. Ama dediğim gibi herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazın. Şimdi biraz daha medya bölümü hakkında konuşacağım. Medya bölümü bence düşündüğünüz kadar pratik bir bölüm değil. Daha çok teorik, okuma, bir şey yazma, proje yapma, kamera önü ve kamera arkasına dair pek bir şey yok. Bunu söyleyeyim. Çünkü bazı kişiler medya bölümünü, hatta çoğu kişi özellikle hani bu bölümü okumayanlar sanıyor ki sinema ve televizyonla çok benzer değil ya da grafik tasarımıyla çok benzer. Hayır değil. Ben bir kere bile hiç <laughs> grafik tasarımı gibi bir şey yapmadım okulda. Ama hani medya mezunları genelde ne yapıyor? Grafik tasarımı yapıyor, yönetmenlik yapıyor. Böyle dersler <laughs> yok. Tabii seçmeli ders alabilirsiniz. Sinema televizyondan seçmeli ders alabilirsiniz. 2 tane kamera dersim vardı bu arada. Ama onlar da çok basit düzeyde. Hani siz kendiniz de öğrenirsiniz. Mesela bir tane derste edit yapacağız. Müzik videosu editleyeceğiz. Kendimiz yani çekeceğiz ve editleyeceğiz. Neredeyse ders boyunca Premiere Pro'da nasıl iki video ayrılır, nasıl üzerine text yazılır bunu konuşmuştuk. Ve hani sadece bir buton tıklıyorsun ve videoyu ikiye ayırıyor. T zaten oradaki butona tıklıyorsun ve yazı yazıyorsun. Hani çok basit şeyleri çok uzatarak anlatmışlardı. Yani hani bunun gibi daha çok düşünün. Onun dışında medya ve siyaset var. İstatistik ders var ama korkmayın. Kolay bir ders, zor bir ders değil. Böyle privacy, gender role bu konular üzerine de çok fazla ders var. Özellikle medya konusunda akademisyen olmak istiyorsanız sizi besleyecek çok fazla ders var. Ben akademisyen olmak istiyorum. O yüzden hani bu bölümü okuduğum için çok mutluyum ve hani satisfied'ım. Bir de tabii medya bölümünün şöyle bir artısı var bence. Departmanda çok fazla kamera önü ve kamera arkası dersi olduğu için siz ona odaklanmak istiyorsanız hani bu gayet yapabileceğiniz bir şey aynı zamanda. Mesela bir tane ders görmüştüm. Müzik videosu çekimi gibi bir dersti. Yönetmenlik düşünüyorsanız o tarz bir ders alabilirsiniz. Hani eğer ona odaklanmak istiyorsanız ve bu videoyu izliyorsanız şu an hani stres olmayın. <laughs> Merak etmeyin.
Ama hani biraz daha seçmeli derslerle kendinizi yönlendirmeniz lazım. Çap yapıldığında medya ile genelde insanlar reklamcılıkla yapıyor. Gerçekten kime sorsan reklamcılıkla çap yapıyor. <laughs> Niye reklamcılık? Niye bu kadar popüler ben de bilmiyorum. Ama hani herhalde sektörün başka taraflarını da ders olarak görmüş olmak için. Onun dışında medya bölümündeki hocalardan bahsedeyim. Medya bölümündeki hocaların neredeyse hepsini aşırı çok seviyorum. Aşırı arkadaş canlısı insanlar bence ve hani bir sorunuz varsa, bir konuda yardıma ihtiyacınız varsa yardım edecek de insanlar. Hani gerçekten iyi insanlar. Gerek hani medya sektöründe, gerek akademik sektörde kendi adını duyurmuş, kanıtlamış insanlar. Hani gerçekten kaliteli hocalardan ders alıyorsunuz. Ve şöyle bir şey var, hani neden bu bilmiyorum. Hani sektörün kendisinden dolayı mı yoksa başka bir sebepten dolayı mı? Ama hepsi çok iyi ders anlatıyor. Hani böyle bazı hocalar çok iyi, tam bir uzmandır ama anlatamaz ya. Hani çok sıkılırsınız ya. Ben öyle sadece bir <laughs> tane denk geldim. Hani genel olarak aşırı aşırı iyi dersleri hani dinlemekte aşırı zorlanmayacağınız bir bölüm bence. Benim çok sevdiğim seçmeli dersler vardı. Mesela Understanding Music diye bir ders vardı. Aslında müzikle alakalı bir ders ama o kadar eğlenceliydi ki. Aynı zamanda bir tane daha müzikle alakalı ders aldım. Ama onun tam adını hatırlamıyorum ve kodunu da hatırlamıyorum ama hani med bir şeydi. Oradan hani merak ediyorsanız bulabilirsiniz. Bir de Med 228'i çok sevmiştim. Bir tane podcast, radio ve podcast dersiydi. Kodları değişiyor mu bilmiyorum, sanmıyorum. Ama hani hem isim hem koddan merak ettiyseniz kontrol edebilirsiniz. Yani bir teyit edin. Onun hocasını da çok seviyorum. Çok güzel bir dersti. Yani bence medya bölümünün iyi tarafı şu. Seçmeli dersler çok farklı olduğu için hani sektörün farklı kısımlarını biraz da olsa deneyimleyebiliyorsunuz. Mesela dediğim gibi burada podcast deneyimlemiştim. Ama aynı zamanda bir tane göç odaklı bir ders almıştım. O da biraz daha akademik bir konu. Onu da deneyimlemiş oldum. Onun dışında dediğim gibi müzikle alakalı bir şey de deneyimlemiş oldum. Hatta bitirme projemde Sound Narrative almıştım ve o kadar bayıldım ki sanki bitirme projesi değildi de üzerinde çalıştığım hani bir iş gibiydi. Yapmak zorunda olduğum, notlandırılacağım bir şeyden çok yapmak istediğim bir şeydi. Yani dediğim gibi çok fazla farklı alternatif var. Zorunlu derslerin çoğu akademik. Ancak seçmeli derslerde çok fazla çeşit var. Evet, genel olarak böyle yani biraz üstünkörü gittim her şeyde ve mutlaka kaçırdığım 1 milyon <laughs> tane şey olmuştur. Ama dediğim gibi bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ya okuldaki düzen, imkanlar veya spesifik olarak medya bölümü hakkında sorunuz varsa cevaplayabilirim. Ama onun dışında şu bölümü okumak istiyorum, şu bölümde çap yapmak istiyorum, gereksinimleri nedir tarzı soruları bilmiyorum. Onu web siteden bakabilirsiniz. O zaman görüşürüz. Umarım harika bir okul <laughs> hayatınız olur ve çok mutlu olursunuz Bilgi Üniversitesi'nde. Görüşürüz.